Qədir Xum bir dinin özetidir. Allah Resulünü tehdit edir, buyurur: ALİYYEN VELİYULLAH demezsense dinin boştur. Bütün şeriat boştur. Bu İslam peygamberinin şeriatı boş olsa Adem'den bu zamana bütün şeriatlar iptal demektir. Yani varlığın başlangıcından kıyamete kadar yaşayacak olan bütün insanlara, var olan bütün dinlere Allah-u Teala bu inancı yüklüyor. Ey insan, ey Adem, ey mümin, ey Allah'a inanan, ey dindaram diyen, senin dini bir tane ana unsuru var. La ilahe illallah'ı herkes diyer. Muhammeden sallallahu aleyhi ve aleyhi ve Resulullah'ı herkes diyer. Mesele Aliyyen Veliyullah'tadır.